Arkadaşlar merhaba. Uluslararası kuruluşlardan ilki olan Birleşmiş Milletler'le karşınızdayım. İsterseniz hemen başlayalım. bin dokuz yüz kırk beşte San Francisco Konferansı ile kurulmuştur Birleşmiş Milletler. Öncüleri A B D Başkanı Roosevelt, İngiltere Başbakanı Başbakanı Churchill, Rusya Başkanı Stalin öncülüğünde kurulmuş. Fakat şunu belirteyim. Ee, Birleşmiş Milletler fikrini aslında ilk ortaya atan kişi Farabi'dir. Bu sorularda gelebiliyor. Ek bilgi olsun diye belirtmek istedim. Günümüzde yüz doksan üç üyesi bulunmakta Birleşmiş Milletler'in. Gördüğünüz gibi harita üzerinde ülkelerin yayılışını görüyorsunuz. Son üye Güney Sudan'dır. Filistin ve Vatikan gözlemci statüdedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kosova ve Tayvan üye değillerdir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sadece Türkiye tarafından tanındığı için, Kosova da yine her ülke tarafından tanınmıyor. Bunun dışında Rusya veto ettiği için üyeliğini, Tayvan'da Çin tarafından veto edildiği için üye değiller. Genel merkezi New York'tadır. Genel merkezin dışında da Avrupa'da ve Afrika'da merkezler vardır. İsviçre'nin Cenevre şehrinde Avrupa'daki merkez, Afrika'daki merkez Kenya'nın Nairobi şehrinde, Etiyopya'nın Addis Ababa şehrinde. Türkiye kurucu üyedir. Bu önemli. Daha doğrusu neden kurucu üye oldu, nasıl kurucu üye oldu? Bu önemli. İkinci Dünya Savaşı bitmek üzereyken Türkiye, Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti. Kağıt üzerinde de olmuş, e, kağıt üzerinde de olmuş olsa savaş ilanı olduğundan dolayı, savaşa girdiğinden dolayı kurucu üye statüsü kazanmıştır. iki bin yirmi yılında Genel Kurul Başkanı Volkan Bozkır'dır. Her yıl Genel Kurul Başkanı değişiyor. E, tabii güncellemeler olunca açıklama bölümüne ekleyeceğiz. Abone olursanız bunlardan faydalanabilirsiniz. Daha çabuk öğrenebilirsiniz. Genel Sekreter Portekiz'de Antonio Guterres'tir. Resmi dillere gelecek olursak Fransızca, İngilizce, Rusça, İspanyolca, Çince, Arapçadır. Kodlamayı basitçe yapabiliriz arkadaşlar. Firiça. Çok basit bir kodlama. Bu şekilde aklınızda rahatça tutabilirsiniz. Örgüt yapısına gelelim. Genel Kurul, Güvenlik Konseyi, Ekonomik ve Sosyal Konseyi, Uluslararası Adalet Divanı. Bunu çok sık duyuyoruz. Lahey diye duyduğumuz için parantezinde Lahey'i yazdım. Vesayet Konseyi, Genel Sekreterlik olmak üzere altı bölümden oluşuyor. Soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'in organlarından değildir mesela?
Ee, geçmişte de bu tarz sorular gelmişti. O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Zaten üzerlerinde biraz daha fazla duracağız. Genel kurul üye devletlerden oluşur. Yani yüz doksan üç üyesi vardır. Her üyenin en fazla beş temsilcisi olabiliyor. Fakat e, bir oy hakları var. beş temsilci var diye beş oy hakkı diye bir şey yok. Her ülkenin bir oy hakkı vardır. Her yıl Eylül ayında toplanır. Eylül-Aralık ayları arasında toplanabilir. Fakat Eylül ayında toplanıyorlar. Olağanüstü toplantılarda olabilir. Her yıl başkan değişir. Önemli görülen kararlar iki bölü üç çoğunlukla alınır. Bunların dışındaki kararlar salt çoğunlukla. Peki bu önemli kararlar, yani önemli konular nedir derseniz, barış ve güvenlikle ilgili konular, diğer organların üye, üyelerinin seçilmesiyle alakalı konu, konular, Birleşmiş Milletler'e üye kabulü, üyeler, üyeliğin askıya alınması, üyele, üyelikten ihraç ve bütçe konuları önemli konular olarak değerlendiriliyor. Bütçe dışında alınan kararların hiçbiri bağlayıcılık özelliği taşımaz. Bunu nereden anlıyoruz? Görevleri bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Silahsızlanma ve silah denetimleri konusunda önerilerde bulunmak, barış ve güvenliği etkileyecek görüşmeler yapmak, her konuda önerilerde bulunmak, ülkeler arasındaki iyi ilişkileri bozucu sorunların barışçıl yollarla çözümü için önerilerde bulunmak. Dikkat ederseniz hep öneride bulunuyor, bulunuluyor çünkü bir bağlayıcılığı, bir yaptırımı yoktur. Şimdi Güvenlik e, Konseyi'ne geçeceğiz. Güvenlik Konseyi'nin şöyle bir özelliği var. Genel kurulda alınan kararları onaylamayabilir. Siyasal alanda yürütme organıdır. on beş üyeden oluşur. beş daimi, on geçici üyesi vardır. Kimdir bu daimi üyeler? Fransa, İngiltere, Rusya, Çin ve A B D. Peki neden onlar daimi üye? İkinci Dünya Savaşı'nın kazananları olduğu için. Firça diye bunu kodlayabilirsiniz. Dilleri Firiça diye kodluyorduk. Bunları ise Firça diye kodluyoruz. Geçici üyeler her iki yılda bir seçiliyor. Daha doğrusu iki yıl süreli seçiliyorlar. Türkiye'de iki bin dokuz ve iki bin onda geçici üyelik yapmıştı. Görevler bir Ocak'ta başlıyor. Örneğin Türkiye bir Ocak iki bin dokuzda görevine başladı. otuz bir Aralık iki bin onda da görevini bitirdi. Konseyin karar alabilmesi için on beş üyenin dokuzunun onayı gerekiyor. Daimi, fakat daimi üyelerin herhangi birisinin veto etmemesi gerekir. Çünkü daimi üyelerin her zaman veto hakkı var. Örnek verelim. on beş üyeden on dördü onay verdi. Daimi üyelerden herhangi birisi, örneğin İngiltere, onay vermedi, veto etti. O zaman bu karar alınamaz. Birleşmiş Milletler'in de demokrasiye ne kadar ters olduğunu burada görmüş oluyoruz.
Evet, gelelim Ekonomik ve Sosyal Konsey'e. Ekonomik ve sosyal sorunlarla mücadele edilebilmesi amacıyla kurulmuş bir organdır. elli dört üyeden oluşur. Uluslararası Adalet Divanı on beş yargıçtan oluşur. Her üyenin bir yargıç belirleme hakkı var. Yani her ülkeden bir tane yargıç oluyor. Aynı ülkeden iki tane yargıç olmuyor. Görev süreleri dokuz yıldır. Hollanda'nın Lahey kentindedir. Önemli bir şey daha söyleyeceğim burada. Ülkeler arası anlaşmazlıklarla alakalı e, konularda Adalet Divanı'na başvuru yapılabiliyor. Yani kişisel başvurular kabul edilmiyor. Vesayet Konseyi de şudur arkadaşlar. Kendilerini yönetemeyecek durumda olan ülkelere yardımcı olabilmek için kurulmuş bir konsey. Şu an böyle bir durum söz konusu olmadığı için aktif değildir. Genel Sekreterlik Birleşmiş Milletler'in diğer organlarının çalışmaları için gerekli ortam ve koşulları sağlar. Genel Sekreter beş yıllık süre için seçilir. Bu süre bir kereye mahsus uzatılabilir. Evet, gelelim bağlı kuruluşlara. En çok karıştırılan, daha doğrusu unutulan kuruluşlar. Çok fazla kuruluş var arkadaşlar. Yani ben burada hepsini almadım. En çok karşımıza çıkanları aldım. unicef herkes tarafından biliniyor. Çocuklara Yardım Fonu, Kalkınma Programı, Mülteciler Yüksek Komiseri Ofisi, Gıda ve Tarım Örgütü, Uluslararası Çalışma Örgütü, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü, Uluslararası Para Fonu yani I M F ve Dünya Bankası. Şimdi bunların ilgili kuruluş, kuruluş yılları, merkezi ve başkanı. Siz bunları incelerken ben de birkaç açıklama yapacağım. Çocuklara Yardım Fonu UNICEF'e çok detayına girmeyeceğim. Kalkınma Programı. Arkadaşlar bu arada bunların kısaltmalarını mutlaka öğrenin. Çünkü bazen sorularda açılım yerine kısaltmalar sorulabiliyor. Ben burada o yüzden o şekilde belirttim. Kalkınma Programı hatırlarsınız belki Kemal Derviş'in zamanında başkanlık yaptığı program. Amacı nedir? Küresel kalkınma ağı oluşturmaktır. Özellikle de gelişmekte olan ülkelere odaklanılıyor. En kısa anlatımıyla bu. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği mültecileri koruma amacı diyorlar. Dünya çapındaki mülteci sorunlarını çözmektir amaçları. Gelelim Gıda ve Tarım Örgütü'ne. Açlığı yok etmek ve beslenme şartlarını iyileştirmektir amaçları. Arkadaşlar sorularda açlığı yok etmek görüyorsanız hemen Gıda ve Tarım Örgütü aklınıza gelsin. Çeşitli gıda örgütleri var. Onlarla karıştırmamanız için söylüyorum. Açlığı yok etmek ve beslenme şartlarını iyileştirmek. Bu cümleyi gördüğünüzde aklınıza F A O yani Gıda ve Tarım Örgütü gelsin. Gelelim Uluslararası Çalışma Örgütü'ne. Bunlar da çalışma haklarının korunmasıyla alakalı düzenlemeler yapıyorlar. Sosyal adalet ilkelerini benimseyerek tabii ki.
UNESCO, UNESCO Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü uluslararası kültürel yakınlaşmayı sağlar. Dünya Sağlık Örgütü'ne gelelim. Dünya Sağlık Örgütü insanların en yüksek sağlık düzeyine ulaşmalarını amaçlıyorlar. Uluslararası sağlık çalışmalarının yönetimi ve eşgüdümünü de sağlıyorlar aynı zamanda. Gelelim sürekli duyduğumuz I M F ve Dünya Bankası. Dikkat ederseniz parayla alakalı durumlarda merkez nerede? Amerika'da. Yani Washington'da. Kalkınma programı mesela New York'ta. I M F kısa süreli, kısa vadeli krediler verir. Dünya Bankası ile bunu karıştırmamanız için bir ayrım noktası bu. Kısa vadeli krediler verir I M F. Finansal düzeni takip eder, borsayı takip eder, döviz kurları, ödeme planları konularında denetim yapar, teknik ve finansal destek sağlar. Dünya çapında yoksulluğu azaltmaktır amaçlarından bir tanesi de. Küresel para işbirliği yaparlar, finansal istikrarı sağ-, sağlarlar, uluslararası ticareti kolaylaştırırlar, yüksek istihdam ve sürdürülebilir ekonomik büyümeyi teşvik ederler. Tabii bunlar kağıt üzerindeki amaçları. Gerçekte böyle olup olmadığı tabii ki tartışılır. O konulara şimdi girmeyelim isterseniz. Ama şu ayrımı Dünya Bankası'ndan ayrım yapabilmek için şunu mutlaka unutmayın. Kısa vadeli krediler verir. Peki Dünya Bankası? Dünya Bankası bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulmuş olan ve gelişmekte olan ülkelere destek verir, kredi verir. Uzun vadeli krediler verir. Avrupa devletlerinin yeniden imarını sağlamak için krediler verir. Arkadaşlar, Birleşmiş Milletler ile alakalı söyleyeceğim bunlardır. Bir sonraki videoda farklı bir kuruluşu, e, anlatmaya çalışacağım. Hangi kuruluşu daha çabuk yayınlamamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Teşekkür ederim.